Burası yaklaşık 10 dönümlük bir alan. Bu derenin iki kenarını da birbirine bütünlük halinde şey yapıyoruz. Orada da yerimiz var. Hem oranın hem buranın birbirini tamamlayan bütünlüğünde güzel bir park alanı oluşturuyoruz. Yaklaşık 10 dönüm, 460 metre yürüyüş yolları var. Hem burada yürüyüş hem de değişik ağaç türleri, değişik bitki türleri burada yeşil, güzel oyun grupları, güzel bir proje tasarladık. Onu uygulamaya çalışıyoruz. Şu anda kendi ekibimiz, kendi mühendislerimiz, kendi çalışanlarımız, kendi emekleriyle tüm maharetlerini bu parka yansıtmaya çalışıyorlar. Diyoruz.
Evet. Yıkılmasına bekliyor. Şimdi başkanım sökmelere başladılar. Orada kaçak yapılar vardı. Duvarıyla başkanım 4 metre. 4 metre değil mi Burhan Müdürüm?
O ağaçları koruyoruz değil mi?
Ortalama 4 metre.
Ağacın öbür tarafını alacaklar, çalıları koruyoruz.
Evet başkanım. Onları koyacağız. Evet. Ağaçlara dokunmuyor.
Koruyalım, evet. Onlar güzel olmuş. Büyümüş. Onun bir karşılığında bu tarafa dikebiliyor muyuz? Var mı burada böyle yer? Şu apartmanın o şey bahçesi öyle normal mi? Sınır öyle miymiş?
Kendi sınırı öyleymiş başkanım. Evet.
Biraz güzel olmuş. Güzel olmuş.
Araları yaklaşık 1,5 metre.
Hı hı.
5 metrede ikişer.
5 metrede bir gibi diyelim. Şu aralar daha uzak birbirlerinden.
Şuradaki gibi görünüyor. Şu alanlar.
Ha, görüntü bu.
Hı hı.
Bütün bitkiler yapraklı çoğunlukla, yani yol hattı boyunca.
Hı hı. Güzel.
Pitoslar değil herhalde.
Çitleri de federalarla, sarmaşıklarla kapatacağız. Burada sanki tamamen yeşil bir yolda, aksta yürüyorlarmış hissi.
Yeşil Vadi.
Evet, yeşil bir yolda yürüyormuş hissi yaratacağız inşallah.
Yeşil bir vadi. Burası oyun alanı.